Şanlıurfa Zihinsel Engelliler Derneği tarafından zihinsel engelliler ve aileleri düzenlenen piknikte gönüllerince eğlendi.
Yaklaşık bir buçuk yıldır pandemi nedeniyle aktivitelerden uzak kalan engelliler aileleriyle birlikte düzenlenen piknikte gönüllerince eğlendi.
Hele yar yar yar.
Şanlıurfa Zihinsel Engelliler Derneği tarafından organize edilen piknikte buluşan zihinsel engelliler aileleriyle birlikte eğlenceli vakit geçirmenin de keyfini yaşadı. Piknikte engelliler ile ailelerine çeşitli ikramlarda bulunulurken engelliler gönüllerince eğlenme fırsatı buldular.
Meşim kurban elini şahı reşim.
Moral pikniğine yüz on beş engelli ve ailesi katıldı. Karaköprü Mesire alanında düzenlenen pikniğe aileleriyle katılan engelliler müzik eşliğinde oyunlar oynayıp şarkılar söyledi. Engelliler daha sonra verilen yemek ve tatlı ikramıyla piknik programı son buldu.
Buralarda yar seven vallahi verem olur. Leyli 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 olur. Buralarda yar seven vallahi verem olur. Leyli leyli leyli.
Piknik ile ilgili açıklama yapan Şanlıurfa Zihinsel Engelliler Derneği Başkanı Bedi Satoğlu, pandemi nedeniyle yaklaşık iki yıldır etkinlik yapamadık. on beş gün önce yaptığımız Mersin tatilinin ardından bu piknikte engelli ve ailelerine iyi geldi. Sayın Ayşe Kurt'tan yemek, merhum Eyüp İşlek hayrına, Hüseyin İşlek'in tatlı ve rahmetli Şenol Kök ve rahmetli Şenol Kötek'in hayrına derneğimizce helva katkısı ile Şanlıurfa Merkez Atatürk Ormanı'na giden yol üzerindeki mesire alanında yüz on beş engelli ve ailesiyle pandemi kurallarına uyarak çok güzel bir organizasyonumuzla günübirlik bir piknik yaptık. Katkı sağlayanlarımızdan ve rahmete kavuşanların hayrına katkı sunanlardan Allah razı olsun dedi.
Sordum vay vay. Felek dedi.